Gaziantep Şahinbey Belediyesi İçişleri Bakanlığı'nın son genelgesiyle kapanan esnaf için müjde niteliğinde bir karara imza attı. Belediye, Şahinbey ilçesinde kepenk kapatan ve herhangi bir geliri olmayan ilçe esnafına bin beş yüz lira nakdi destek verme kararı aldı.
E, Şu an yine zorlu bir süreç başladı. Kapatan birçok esnaf arkadaşımız var. Ee, sağ olsun yine bize Şahinbey Belediye'miz sahip çıktı.
Gaziantep Şahinbey Belediyesi örnek bir karara imza attı. İçişleri Bakanlığı'nın son genelgesiyle kepenk kapatan ve herhangi bir geliri olmayan ilçe esnafına bin beş yüz lira nakdi destek verilecek.
Faturalarımızın bir kısmını belediyemizin sayesinde ödeyebileceğiz.
Para desteğinden faydalanmak isteyen esnaf, Şahinbey Belediyesi internet sitesinde bulunan formu dolduracak. İ B A N numarasıyla başvuru yapacak. Şahinbey Belediyesi yılbaşından bu yana yaklaşık kırk altı milyon lira nakdi yardım yaptı. Belediye bu dönemde iş yerleri kapanan kiracılardan da kira almıyor.